Evet, Ata Emlak güvencesiyle Kılıncaslan Mahallesi'nde üç katlı üç artı bir bir daire. Dairemiz ikinci kat. Burası salonu. Geniş bir salonu var. Yaklaşık yirmi yirmi beş yaşında bir daire. Dairemize bu tip bir dolap yapılmış. Burası koridor, vestiyer.
Evet evet, Ata Emlak Gamze ben.
Burası oturma odası. Dairemiz dört cepheli. Zaten e, dört yüz yirmi bir metre arsa içinde. üç katlı.
Ha, evet.
Gelişen bir bölge Kılıncaslan Mahallesi. <clears throat> Dairemiz resimlerde, videoda görüldüğü gibi internet sitemizde var. Burası yatak odası olarak planlanmış. Eğer gardırop yoksa zaten boydan boya dolap yapılmış. Yatak odasında gördüğünüz gibi. Yani isterseniz kullanın, isterseniz çıkartabilirsiniz. Burada ahşap eee, çerçeveli camlar var ama çift cam, yani evin içi yanmıyor. Gayet dört cepheli olduğu için sıcak. Burası V C'si, V C'si geniş gördüğünüz gibi. Evet, hemen arka taraflarda burası mutfağı, burası bireysel kombili bir daire. Dış yalıtımı yeni yapıldı. Gayet güzel bir daire. Hemen şurası karşı boş arazi, sağlık ocağının olacağı yer. Evet, burası da banyosu. Burası çocuk odası olarak planlanmış. Gene burada bir dolap var. Cephenin, e, dairenin genellikle doğu, kuzey, güney cephesi açık. Diğer tarafta salonda batı tarafı da açık zaten. Bu şekilde. Yanında boş bir arsa var ama yıllardır boş, yapılmamış herhangi bir şekilde inşaat. Dairemiz bu şekilde. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.